Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Metin 2 oynayacağım. Ege sunucusundayım. Öyle bir gençliğimizin, çocukluğumuzun oyunu diyelim. Böyle bir sıfırdan bir çar açtık zaten. Başka çarım yok. Böyle girelim bir. Şu buradan başlamayalım. Burada bizi haşet ederler. Kurtlar mutlar var burada. Şu çok değişik bir oyun ya arkadaşlar. Seviyorum bu oyunu. Ama bir gitmeden bir şeyler dilenelim. Boş gitmeyelim. Allah'ım ya Rabbim. Neyse, çıplak dövüşeceğiz. Bu etkinlik sunucusu olduğu için bunda şey var. Bu silahlar milahlar var, tamam mı? Buradan alıyorum bunu. Şuradan çekelim hemen. Bunu at yere. Aynen. Şimdi buradan bak, hepsine tek atıyoruz. Normal kılıç olsa 5-6 vuruşta ölür bunlar. İşte etkinlik sunucusu olduğu için hemen hızlıca kasarız burada. Şuradan ilk görevleri de alalım. 2 level olalım. Çünkü bu zırhsız olmaz yani arkadaşlar, bu çıplak dolaşıyor çar ya, şuna bak. Ya ben bile evde teçhizatlı giyiniyorum lan. Biri bir şey yapar diye. Şuradan hemen çekelim. Ne var yakında? Aç kurt var. Keselim hemen şunları. Başka yok mu lan? Var. Evet. Kaç? 3 tane kaldı. Aç alfa. Alfa bize gelmez. Alfadan kaçacaksın abi. Alfa gördün mü kaçacağım. Bu gerçek hayatta da böyle bak. Hemen kaçıyorum, uzaklaşıyorum. Şu açları keselim. Tamam, aldık zırhı. Şurada da var. 1, 2, aynen. Fazladan kestik. Al abi zırhı. Tamam, daha da gerek yok. Görev yapanın götünü siksinler. Devam abi. Koş ikinci köye. Yolda bir level ala ala gidelim. Şuraya dalayım, toplanmış kerizler. Tamamdır. Bundan sonra bizi kimse tutamaz arkadaşlar. Bu çar yani her şeyi keser. Bu çar gider abi.
Evet. Baksana kesiyor, her şeyi kesiyor ya. Bu şey işte silahtan dolayı, yoksa çar kötü yani. Potları da bulmamız iyi oldu. Yoksa gene de hani yatabilirdik bunlara. Baksana can götürüyorlar yine, ben basmasam yatacak yani. Şöyle ikinci köye doğru gidelim. Kim mesaj atıyor amına koyayım ya. Ne oluyor? Siktirin gidin. Bizim şeyden arkadaşlar arıyor da. Şimdi işim var dedim. Ya yok abi, bu oyunun tadı bir farklı ya. Ama eski zevki vermiyor. Baksana buraların dolu olması gerekiyor yani. Adam 9 tane şey CH yapmış. 9 CH'de kimse birbirini göremiyor. Ama oyun gene de dolu yani. Bak aşağı bakıyorum hep hani mesaj geçiyor. Baksana kostüm alınır falan diyor. Kostüm ne abi? Kostüm ne ya? Çocuk muyuz lan biz? Yani bizim zamanımızda arkadaşlar papuç vardı, zırh vardı, bu kadar. Papucu zırhı çek, git VS'ne at. Bu kadar basit bir şey yani ya. Orada bir kardeşim var. Herhalde AFK. Bizim gibi emekçilerden herhalde. Yani yanından geçelim. İkinci köye atlayalım şuradan artık. Delikanlı gibi kasılalım birazcık. Atladık amına koyayım. Şimdi bilgisayar kafayı yiyecek. Aha girdi lan. Helal olsun ya. Valla. Amına koyayım, ne oluyor orada? Ne oluyor, her yer yank dolu. Lan çar yatıyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Dur abi yatma bir dur ya. Şuna gözüm daldı var ya. Dedim bu ne oluyor amına koyayım. İki tane beyaz yeminle kapışıyor sandım. Allah kahretsin, şurada yerde bir şeyler varsa toplayayım bari. Yani birinin çöpü birinin hazinesi arkadaşlar. Bu ne atıyor lan böyle? O ne oğlum? Şunlara vurayım da level alayım bari. Arada mavi bir şey atıyor sanki o. Neyse bu kardeşimle Allah hakkını helal etsin. Figen kardeşim. Biraz bak yine attı ya. Lan çar yatıyor. Bu mavi bir şeyler atıyor. Bu yeni yeni gelen şeylerden herhalde bu da. Özelliklerden. Bak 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 bak. Allah Allah. Ne lan bu? Oku mu değişik acaba bunun? Tek de atıyor ha. Oha. Oha. Nasıl oluyor lan? Bunun elinde şey var. Yay var. Normal yay bu. Artı 9 bile değil ha. Allah Allah. Yine yattık ya. Neyse dur bakayım bir. Ben geri mi dönsem, bu ne olmuş buraya ya? Kesemiyorum ben bunları.
Gene doluymuş ya. Ben boş sandım da buralarda var adam yani. Bu AFK bırakmış herhalde. O otağı mı ne var ya? Otava bırakmış bu. Ha, yerinden de kıpırdamıyor. Hep orada ha. Ha gitti. Bu çevrede dolaşıyor herhalde sürekli. Ha, pek hile de gözükmüyor ha. Bu oyun artık şey getirince yine yattık ya. Ben birinci köye bir geri döneyim. Bu oyun şeyi getirince herhalde nedir adı? Otoavı getirince millet hileyi bıraktı. Bu da hile gibi bir şey sonuçta. Adam bırakıyor gidiyor. Umurunda değil, baksana bunun sahibi kim bilir hangi kafede oturuyordur şimdi. Gerçi korona var arkadaşlar. Maskenizi takın bu arada. Bunu söyleyeyim buradan. Yani insanların hayatını riske atmayın. Amınıza koyayım sizin ya. Yeter arkadaş, sabahtan beri akşamdan beri evdeyiz yani. Bu nedir ya? Siktirin bir iki hafta oturun evinizde geçsin şu amına koyayım. Evde oturuyoruz yani ya. Böyle şey olabilir mi? Neyse ben bir şey demiyorum. Yine yani ya herkes yani şey, aa burada şey var la, bilgelik var. Bunu buna basalım. Şimdi bak tak tak level alacağım, izle. Amına koyayım. Aldık. Şunlara dalsam haşet eder miyim bunları? Bu kurtlar sağlam oluyor ha. Bak bak canım iniyor hemen. Kesemiyorum da. Aynen. Aldık ya, tamam. Tamam ben buralarda kasayım. Sonra ikinci köye atlarız. Bu videoyu da bir 10 dakikalık falan yapayım diyeceğim. Ben videonun kaç dakika olduğunu da görmüyorum arkadaşlar. Vay yemin ediyorum. Bu şey gibiyim. Facebook'ta gezen dayılar gibiyim ha. Çok yabancıyım bu tarz şeylere. Bana bilen birisi anlatsın Allah için. Bu nedir ya? Çok zor bir sektör yani bu YouTube. Yani bilmiyorum. Bilmediğimiz şeyler tabii. Ya bilene kolaydır belki ama. Yani bakalım Allah'ın izniyle bunun da altından kalkacağız. Yani bizim amacımız burada şey biliyorsunuz, hizmet amaçlıyız biz her zaman. Normal hayatta da biz böyleyiz. Hep hizmete yani ya hizmet için yaşıyoruz biz bu hayatta arkadaşlar. Yani başka bir bok için gelmedik biz bu dünyaya. Anca herkese hizmet. Millet eğlensin diye bir şeyler yapıyoruz gene. Ama yani bilmiyorum arkadaşlar ya. Baksanıza ayı kesiyorum amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha şurada liyan var ha, bunu keseyim bari. Bu beni siker gibi duruyor ama ya. Dur bakayım. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Aldım, aldım abi. Aldım, aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İçinden geçtim hem de, içinden geçtim. İçinden geçtim, içinden geçtim. Son anda geçtim içinden. 150 yan kattı. Allah kahretsin ya. Bir bok atmadı. Aa bunları kesebilir miyim lan acaba? Bunları keserim bak.
Bunları keseriz. Bunlar diğerlerinden daha kolay herhalde. Aynen. Bunlar bir tık daha kolay. Bu çarı bir 120'ye atarım ben ya. Bu şimdi ne Yohar'ım ne başka bir map gelmiş. Orada da farklı bir level kasıyormuşsun böyle. Ona da gideriz. Ona da gideriz de bir şey lazım yani. Oyunu bırakan arkadaş varsa bana bir şeyler atsın. Ben birkaç video izledim. Millet posta kutusunu açıyor adam. Efsunlu item atıyor millet birbirine. Ben oyuna girdim. Baksana karıları kesiyorum. Arkadaşlar kadına şiddete karşıyız. Ama yani böyle durumlarda bak bir kadın yolda sana ok atıyorsa abi çek kılıcı geçir kafasına yani ama bak kadın yumruk atıyor, anladın mı? Bunlara vuracak. Bak geldi kendi vurdu, gördün mü? Beyaz yeminli komutan. Böyle oldu mu abi sıkıntı yok. Ama sen durup dururken birine vurmayacaksın. Yok yani. Olmaz öyle şey. Ters yani bize. Ama kadın çar açıp da başkasına sataşırsan yani sıkıntı. O zaman keserler seni. Bak bak kestiler beni. Çete çünkü bunlar. Bunlar da şeyci ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunun da üstesinden geleceğiz şimdi. Şöyle bir kaçalım o zaman. Şunları basayım. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Abi bu beni keser. Ejung bu bir şeyin görev şeyiydi ya. Neydi adı? Gümüş bilezik mi? Ne veriyor? Hatırlamıyorum ya. Çok bayağıdır oynamıyoruz bunu. Ama hala taş gibiyiz. Bak 8 level olduk bile ha. 8 level olduk bile, bunlar benim içimden geçiyorlar ama ya. Neyse hiç sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Devam edeceğiz. Durmak yok abi. Bu çarı ben bir 10 level yapayım. 10 dakika geçmiştir herhalde. Ben şey yapmayı düşünüyorum böyle şimdi videolarda. 10 levele bir kastım. Bir 10 levele daha kasarken video. Tabi videonun süresi uzayacak bu şekilde. Ama sıkıntı yok. 10 level 10 level 12 videoda 120'ye kadar gider bu çar. Tabi araya böyle bir ticaret videosu falan da sıkıştırırız. Daha sonra şey yaparım ben. 120 olduk mu çarı bir yukarıya çıkartırız. 12 videoda. Daha sonra ne yaparız abi? Çarın içindeki her şeyi veririz yani. Allah bereket versin. Biz alacağımızı almış olacağız o zaman. O zaman veririz. Alan hayırlı olsun yani, ne diyeyim. Alan kullanır da ben burada yapamıyorum abi, bu ne ya? Ben niye kesemiyorum bunları? Lan elimdeki silaha bak Allah için, şuna bak. 10 ortalama zararı var. Çar vurmuyor ama ya. Bir şey eksik yaptık biz bu çarda. Ne eksik? Her şeyde tam. Allah Allah.
Aha Metin, aha Metin. Tamam tamam bak level alıyoruz şimdi. Hava kılıcı BK'mı da alıyorum. Orta... Aa biz beceri almayı unuttuk lan. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, keseriz. Ananı sikeyim, bu ne? 1, 2, 3. Abi ne oluyor? Ne oluyor ya? Valla turnayı gözünden vurduk ha. Aha önce şunu keseyim, level alayım, sonra buna geleyim. Lan bilgisayar donuyor, Allah kahretsin. Ben bunu keserim ya herhalde. Lan ne oluyor? Kovalamayın beni, kovalamayın beni. Lan lan amına koyayım, bak bunlar kesti ya. Of of. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bu 3 metni de keseceğim abi. 3 metni de kesmeden şuradan şuraya gitmem ha. Önce bir can doldurak da ama. Aa statü de vermedik ha. Şunları da vereyim. Tamam. Aha kolye düştü. Kolye düştü. Efsunlu çık. Neyse Allah bereket versin. Bu da bir şey. Tamam sıkıntı yok şimdi. Kesiyoruz. Şuradan. Tamam ya keser herhalde. Bakayım kesecek gibi duruyor mu? Keser ya. Şu sıkıntı bu kaplanlar. Aha level aldık. Tamam tamam hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Amına koyayım ya. Niye ölmüyor bunlar ya? Tamam abi hallediyoruz. Hallediyoruz. Ben keseceğim bu metinleri. İçinden de hava BK'yı çıkaracağım. Çarı dizeceğim. Bir noktaya kadar dizeriz. Bir şimdi 20-30 M olsa piyasayı bilmiyorum ama. Ya en azından şey yaparız yani. Artı 6'ya iç basarız da ben bu metni kesemeyeceğim gibi duruyor. Baksana abi. Kesilmiyor ya. Her şeyi kes. Hah, kestik tamam. Bakalım şimdi yata kalka keseceğiz. Yapacak bir şey yok ya. Yata kalka keseceğiz. Ya biz hileci değiliz. Biz emekçi adamız. Böyle kesiyoruz, ne yapalım. Appçi de değiliz. Altımızda hani app map de yok abi. Ne bak. Yerden keseceğiz. En azından oyun şunları veriyor da bir tık hani kolay oluyor. Yoksa hiç kesemezdik. Tamam bu dalgayı da temizledik. Aa, kurtlar geldi. Kurtlar geldi. Kurt saldırısına uğradım lan. Tiplere bak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Tamam. Dur bakayım. Gelmeyin lan. Lan. Abi savaşacağız. Yapacak bir şey yok. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın. Yani bu böyle. Ama siktik attık yani, kimse kusura bakmasın. Kurt Severler Derneği falan gelir.
Lan amına koyayım. Pot basmayı unuttuk. Hah, kestik iyi. Ayıları kesiyorum. Kurtlar zorluyor burada bir tık ya sanki. Lan şurada bir tane liyan varmış. Amına koyayım, gene geldiler. Gene mi geldiniz ya? Al işte, al işte. Hepsi bir anda geliyor. Hepsi bir anda geliyor. Şu agresif slotlar var ya burada, onlar çok darlıyor yani. Çarda hiçbir şey yok bir de. Ama keseceğim abi, ben kafaya koydum. 3 tane metin bulmuşum, ben bunları bırakmam. Ya ufak tefek bir şeyler atsa yani kârdır. Ben şurada bunları bir kesmeye çalışalım. Tamam, level aldık. Statü aldık. Yok abi. Bunları bir şekilde kesmem gerekiyor benim. Allah kahretsin ya. Baksana direkt koşuyorlar ya. Tamam. Kestik bu sefer. Tamam, koşalım. Sonra yine çıkmışlar abi. Yok yok. Ya çok zor yani ya. Bir şekilde ama ben keseceğim. Şimdi 10 olacağız. 10 olduk mu? Bu silahın bir üstünü veriyor. Bu silahın bir üstüyle ben bunları haşamat edeceğim. Haşamat. Şimdi göreceksiniz. Ya şunları falan da basalım arada, hızlı hızlı bırak. Sen millet çar kasan diyor. Millet parayla çarını kastırıyor abi. Yok böyle bir şey. Çok lükse kaçıyor onlar bize ya. Ya çarını kasamayan adam niye metin 2 oynuyor? Oynama abi be yani. Bırak, siktir et. Senlik bir şey değil demek. Bunlar da benlik değil gibi duruyor ama ben halledeceğim bunları. Turnayı gözünden vurduk. Ben kaçırmam orayı yani. Bakalım bu şimdi event şey olduğu için event mevent var da ne eventi göremiyorum. Bu ne diyor? Yok, hiçbir şey çıkmıyor. Neyse. Bir şey atarsa görürüz zaten. Metinlerden atıyor. Bir şey ama dur bakacağım az sonra. Şu metni bir keselim. Önemli bir şeyse diğer metinlere devam ederim. Önemli değilse bir köye gider dilenirim. Şimdi buradayız. Aynen köye gidip dilenip geri de gelebilirim. Bir şeyler çekeriz en azından. 400 yank kasmışız. 400 yank nereden baksan yani ekonomiye vurduğunda Türk lirasından daha değerli bunlar, evet. Yank iyi.
Metin canını geri doldurdu ya. Bakayım. Yok, sıkıntı yok. Bu görev mörev ne veriyor şimdi bu? Eğitim, etkinlik metkinlik bir sikim yok yani. Siktir et. Bu sefer slot geldi mi direkt kaçacağım. Hiç bekleme yapma, uzaklaşacağım buradan. Kesiyoruz gibi duruyor ya. Aha, kaç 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 kaç. Kaç, koş amına koyayım. Bu nasıl koşmak ya? Tamam, şimdi burada bunları eriteceğiz. Aynen aynen. İşte bu, işte bu ya, işte bu ya. Tamam tamam, devam devam devam. Koş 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 koş. Can doldurma hemen. Aynen. Hadi oğlum, kestik kestik kestik. Bir dalga daha çıkacak herhalde. Çıkmazsa direkt kestik zaten. Bakayım. Aynen, kestik kestik. Ne attın? Ne attın? Amına koyayım, yarım saattir kesmeye çalışıyorum. Ne attın? Beceri kitabı çek bakayım. Bu ne amına koyayım ya? Buna bakalım. Bu ne? Bu ne abi? Sikerim. 10 level olduk zaten. Neyse. Ben bir sonraki videoda devam edeceğim. Sonraki videoya kadar arkadaşlar kendinize dikkat edin. Bir sıkıntı çıkmasın. Yani kendinize mukayyet olun ya. Haydi görüşürüz.